Evet arkadaşlar, Umutcan'la hepinize hoş geldiniz. Bugün ustayı geçmeye çalışıyoruz ama hani geçemiyoruz çünkü bizimkiler gidiyor kasayı korumuyorlar abiciğim. Kasayı korusalar zaten alacağız da korumuyorlar. Korusalar alırız bu arada. İyi tank karaktermiş Darryl. Yani kasayı korusa alacağız. Neyse bir başlayalım. Bakalım ne olacak. Güzel. Haydi Allah bismillah. Hı, en, ya Tomar sen yine mi buradasın lan? Bir şey var bakalım cidden bu. Ya bu yavaşlatıyor. Herhalde. Yavaşlatıyor herhalde. Ben bunu lan boss savaşı sandım. Hokus pokus puf bir varız bir yokuz. Herkes dalıyor lan. Ya Tomar senin burada ne işin var ya? Tomar ya. Tomar her zaman oluyor kardeşim. Hokus pokus puf bir varız bir yok. Ya yeter abim saldırmıyor. Oğlum ar- arkasaya vuracak. He? Öfkelenmiş geliyor ya. Öl. Ben de ultiyle geleceğim direkt. Arkadaşlar saldırın saldırın. Ha, büyük robot geliyor diyor. Tamam. Boss geliyor kardeşim. Biz bu boss'a bir önden muamele çekelim ulan. Ulan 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 ulan. <laughs> Allah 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 saldırın oğlum saldırın siz de. Lan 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 şeyi koruyun lan şeyi. Ben koruyayım bari ya. Şimdi adamlar gelir falan bir şey vururlar. Sana robotu buraya getirmeyin ha. Sadece robot mu var lan şu an? Oğlum vuruyor adam görmüyor mu ya? Oğlum neredesiniz Allah ya? Gelin hadi. Tamam Fang'ı sen de halledersin de. Abi adamlar çıldırmış olarak geliyor ya. Neyse güzel yirmi saniye kaldı. Hokus pokus puf bir varız bir yok. Aha. Oğlum koruyun koruyun lan kasayı. Ben ileriye geçeceğim bakacağım. Bunlar gelmesi falan. Adamın orada savaşıyor. Derken oyun bitiyor mu? Ama ilk sual ben de çılgın yaşlı. Evet arkadaşlar yüz tane verdi bir de. yüz kırk tamam. Tamam. Çok zordu ama Dalile iş görürüz abicim biz. Aslında Bo da olur. Çünkü Bo'nun tuzağı var.
Yani Frank adam seçmeyecekti. <laughs> Oğlum niye Frank seçiyorsun ya? Delirdi ya. Neyse ben şuralara falan gidiyorum. Bakayım görebiliyorlar mı ya? Buradan gelenler görebiliyor mu lan? Fokus pokus puf bir varız. Bakayım. Lan nasıl görüyor? Allah'ım ya. Neyse biz şu an robot gelene kadar biz biraz bir defans olalım mı abiciğim? Fokus pokus puf bir varız bir yokuz. Gelin lan buraya. Neredesin lan? Adam Frank bence seçmeyecekti. Ama çok da güçlü bir karakter ya. Yargılamamak lazım. Oğlum bunlar da öfkelenmiş. Bunlar da herhalde çıldırmış. Menzilim şeyim de olmuyor ya. Oğlum robot da şuradan geliyor. Ona biz muamele çekmeyelim. Ben kasayı korumak istiyorum çünkü sonra biz robotu öldürmeye çalışırken eşek. Sonra onlar geliyor. Kasa şey yapıyorlar. Yine şu oldu ya, yeter. Olmuyor. Lan sus lan. Telefon böyle arkadaşlar. Tamam video bitene kadar. Lan, lan sus lan. Lan sus ağzını. Herkes ölmüş, herkes ölmüş. Ben de öleceğim. Lan ben de öleceğim. Frank yardıma gel. Adama çok baba, çok baba pro. Ya senin, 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 senin ölür. Oha Frank tek başına savaşıyor adamlarla. Hadi Frank. Frank dayan. Dayan, dayanın, dayanın, dayanın. Dayanın, geldim, geldim, geldim. Geldim, dayanın, dayanın, dayanın. Çabuk, çabuk. Oğlum dayanın lan, dayan. Hayır. Of. Çıldırıyorsun. Oh. Uçuldu. Sonunda geçtik arkadaşlar. Ah. Nefesim bitti, o kadar söyleyeyim size. Nefesim bitti. Nefesim bitti ya. Çılgın modu geçtik. Hayatımda çılgın iki var ya. Of, onun çılgın ikiyi nasıl halledeceğiz ya? Bu sefer de boyu deneyeceğim. Boyun tuzakları var. Bir de çok işe yarıyor. Onun tuzakları. Hatta Emzi mi oynadı? Emzi de çok güzel bir karakter çünkü.
Hokus pokus puf bir varız bir yokuz. Neyse hadi. Evet arkadaşlar. Ben bunu bir de bilmem nasıl yapıyorlar diye söyleyeyim. Biz bunu ekran kaydediciyle yapıyorum. Ben ekran kaydediciyle yapıyorum. Bunu da yüklerseniz istediğiniz gibi oyun videoları falan bir şeyler çekebilirsiniz. Rastgele bir şeyler, istediğiniz şey. Neyse adamlar direkt gitti lan. Eşekler ya. Oğlum eşek misin? Al lan sana sprey sıkayım. Adamlar eşek ya. Ona buradan geliyor lan. Buradan buradan buradan. Aha aha öl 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 öl. Oğlum daha şimdiden kasaya hasar yedirdiniz lan. Oğlum kasanın başında durun ya. Eşekler ya. Yemin ediyorum. Bu arada en toplu şeydi çok güzel sıkıyor ya. Var ya. Emzal üç vuruşunda da çok sıkıyor ama. <laughs> Ya işimiz bile bitti ya. O kadar söyleyeyim. İşimiz bitti şu an. Ya işimiz bitti. O yüzden özel gücü kullanıyorum. Abiciğim. Öl lan öl öl. No. Oğlum biz çılgın iki hiç şey yapamayız bile. O kadar zor. En zor mod bu arada. Kesinlikle. Oğlum ya gelin defans yapın dedim ya. Yeter ya. Başlarım böyle iş. Kaybettik. Oğlum ben size diyorum ki sen bana kalın lan. Savunmada tek başıma sav defans yapıyorum ya. Neyse o zaman bu sefer Nita'yı seçelim. Hem ayısı var bize iş. İş görür abim. İş görür Nita'nın ayısı. Haydi Allah bismillah. Bir var. <clears throat> Nita'nın şu an Nita'nın ayısı da normal robotlar saldıracağı için çok da çok güzel bir şey. Bir de çok hızlı koşuyorum bakın. Yapızayım ulan ulan. Öl lan. Ben mi o kadar vuruyorum lan? Ona ben o kadar vurmuşum lan. Demek ki onu ben öldürmüşüm. Yani Tara muhtemelen o kadar vurmazdı. <laughs> Of tekte. Tekte. <gasps> Adamlar tekte gidiyor lan. Ezuk musunuz? Ezukullerden misiniz lan siz? Ha arkadan geliyorlar oğlum, onlar da salın lan.
Güzel. İki can yedi sadece. Kasa güzel. Güzel güzel güzel. Bu sefer iyi oynuyoruz. İyi iyi. İyiyiz. Ayı da bir yan bir yan bir getireceğim ayıyı da. Oğlum ayı getirme vakti gelsin ya. Yeter, ayı getirmek istiyorum ben. Abi adam kasaya buradan vuruyor ya. Neyse ayı, ayıyı çağırtıyorum. Tamam, güzel güzel. <laughs> Ayım nasıl bir şey yapacak ki yani şu an çok merak ediyorum. Acaba ayım vurduğunda ayım vurduğunda da benim ultim doluyor lan. Güzel. Ben kaçıyorum. Oğlum Nita'nın ayısı, ayısı var ya. Ayısı çok fena bir şey. Allah'tan Tara onu çekti. Güzel güzel Tara iyi iyi yaptın da. Adam ben kaçıyorum buradan. Adamlar şey yaptı ya. Of. Öldük ki. Paramparça olduk. <gasps> Yeter ya. Herkes bir kez ölmüş sadece. beş bin hasar vermişim lan. Güzel hasar vermişim ya. Ama kardeşim benim Nita ile ayımı çıkartmam lazım. Ay çünkü çok vurdu. Daha demin gördüğünüz robotu çok vurdu. Görmeyenler var mıydı bilmiyorum. Ay çok vurdu. Ne yani? Neyse. Ama burada da Jason Tarih Jason Tarih çok işe yarıyor. Ben de bir sonraki de Jesse alayım. Taret kullanırız, iyi olur bak. Oğlum ya öl. Yeter, seninle mi uğraşacağız? Ha ha Allah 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 beni öldürdün lan. Ama ben sana şöyle önden bir muamele çekem de ayım ayım. Oğlum siz vurmayın, ben ayı getireyim, iş görürüm. Şu an dört kişi yazın. Benim ayım da sayılıyor. Kokus pokus. Ya oğlum bunların hepsi öfkelenmiş geliyor ya. Ana an. <laughs> Adam geliyor ya. Görmüyorsunuz mu lan? Oğlum bari bir, bir kişi bir kişi yerken diğerleri defans kalsın ya. Yeter. Ba başlarım ya. Aa, robot geliyor. Ondan ayı da çağırırız, tertemiz. Şimdi ayı çağırma. Ha. Ha Allah'ın ayısı geliyor. Oğlum ben şu an nereye vuruyorum ya? Hı, vur, vuruyorum ha. Oh. Güzel güzel bak. Şimdi ikiyi değişelim. Güzel olacak. Ay. <laughs> Oğlum saldır lan, saldır saldır. Jason taret ama çok iş yarıyor.
Hadi yeter. Hadi. Yeter biraz televizyon izle. Yeter.
Ya of.
Babacığım bak diyor teyze diyor Zehralar o kadar eline almıyor. Vallahi diyor kendiler bile yendiriyor.
Anne o zaman zerolara gidelim.
Çünkü gözlere zararlıdır.
Anne o zaman zerolara gidelim.
Dede oraya gelecek bu hafta.
Ha?
Dede oraya gelecek.
Anne zerolara gidelim.
Tamam dede gelince.
Zero.